Anadolu'nun dört bir yanında sabahın ilk ışıklarıyla yükselen bir ses var. Üreten Türkiye'nin sesi. Her hafta yurdun dört bir yanında ailesine, ülkesine ve dünyaya değer katmak için çalışan fabrikalara konuk oluyoruz ve emeğin, teknolojinin azmin yolculuğunu, zirveye giden üretim süreçlerini ve hayatımızı kolaylaştıran ürünlerin nasıl yapıldığını inceliyoruz. Türkiye'nin üretim hattı başlıyor. Bu hafta üretim hattında dokunduğumuz her alanda karşımıza çıkan, modadan ev tekstiline, perdeden döşemeye kadar hayatın tam merkezinde yer alan bir ürünün izini sürüyoruz. Emprime kumaşlar. Dünyada her yıl milyarlarca metre kumaş üretiliyor. Bu kumaşların önemli bir bölümü desen ve renk kazandırılmadan önce yalnızca bir ham yüzeyden ibaretken emprime ve baskı teknolojileri sayesinde modanın en göz alıcı trendlerine dönüştürülüyor.
Burada yaklaşık 7000 metrekare alanda aylık tam kapasite çalıştığımızda 600 bin metre kadar kumaş üretiyoruz. Yaptığımız ürünlerin çoğu Avrupa Birliği ülkelerine gidiyor. Bir kısmı da Amerika'ya gidiyor. Haute couture dediğimiz Avrupa'da ve Amerika'da modacıların bizi yeni trendlerle ilgili bilgilendirdiği, yani defileler dediğimiz defilelerden sonra aslında modanın yönü belirleniyor. Herkes orayı takip ediyor ve ondan sonra da onu markalar geliştirerek koleksiyonlarını hazırlayıp bir sonraki sezondaki satışlarını organize ediyorlar. Biz de trendleri defilelerle takip ederek yönümüzü belirliyoruz. Orada çıkan yenilikleri takip edip desen, renk, kalite, görüntü olarak, yani kumaş görüntüsü olarak onları takip edip yenilikleri öyle geliştiriyoruz. Desenleri biz burada kreasyon olarak sıfırdan tasarlıyoruz veya Avrupa'nın ünlü tasarım stüdyolarından tasarlanmış ürünleri ücreti mukabili satın alarak onları kendi koleksiyonumuza katıyoruz. Onları biz burada çizip hayata geçiriyoruz.
Ve trend renklerle onları varyantlayarak müşterilerimize sunuma gidiyoruz.
Elbiseler, perdeler, nevresimler, döşemeli kumaşlar. Düz bir kumaşın renk, desen ve teknolojiyle nasıl karakter kazandığını, nasıl bir anda ünlü bir yıldıza döndüğünü görmeye hazır mısınız? Kumaşın yolculuğu, iplikten dokunarak elde edilen bu ham yüzeyin tesise ulaşmasıyla başlıyor.
Patronumuzun tabiriyle fabrikanın gümrüğü burası. Patronumuz o şekilde tanımlar. Yani gelen kumaş bizden önce geçer. Biz malı teslim alırız. Aldığımızda metre kontrolü, kilo kontrolü yaparız. Dubalamasını yaparız. Daha sonra her partiden örnek alırız. Laboratuvara 1 metre kumaş göndeririz. Kendimiz de ayrıca kumaşın değerlerini, ham değerlerini öğrenmek için, daha önceki siparişlerle karşılaştırmak için ham değerlerini alıyoruz. Gramaj dediğimiz, en iyi gramajı nedir? Onları alıyoruz. O bilgileri ışığında kumaş uygundur veya uygun değildir diye bilgi veriyoruz. Eğer problem varsa aldığımız yere de dönüş yapabiliyoruz. Veya bu malda sıkıntı oluşabilecekse ileriki aşamalarında işletmeyi bilgilendiriyoruz. Bunun gramajı biraz düşük. İşte gramda beslemesinin verilmesi lazım veya başka konular varsa onun konuların dikkat edilmesi için önden bilgilendirme yapıyoruz. Yani kumaşımızda bu problem olabilir diye uyarıyoruz. Evet, yani buradan hiçbir şeyin geçmemesi lazım. İşletmeye gittikten sonra mal işlem gördükten sonra geri dönüşü yok artık. Yani kumaşın ziyan olma durumu var, işletmemizin zarar görme durumu var. Bu duruma yol açmaması için bizim kalite kontrol makinelerimiz var, 3 tane. Burada kalite kontrolcülerimiz bu kumaşı kalite kontrolden geçirir. Yırtığı vardır, kaçığı vardır, iğne kırığı diye tabir ettiğimiz, likra kaçığı diye tabir ettiğimiz konular olabilir. Bunların burada biz ayıklamasını yapıyoruz. Tolerans dahilinde olanları işletmeye gönderiyoruz. Bizim de kendimize göre işletmenin bir tolerans sınırı vardır. O sınırlar dahilindeki kumaşları gönderiyoruz. Diğer kumaşları eliyoruz. Daha sonra ham kumaşçıya iadesini sağlıyoruz.
Bu tesiste desenler, dünyadaki moda trendlerini yakından takip eden uzman bir tasarım ekibi tarafından hazırlanıyor. Milano, Paris, Londra ve New York gibi dünya trendlerinin belirlendiği merkezlerden ilham alan ekip, renk paletlerini, desen ritimlerini ve dokusal geçişleri gelecek sezonların beklentilerine göre şekillendiriyor.
Web sitelerinden, trend makerlardan, dokümanlarımızdan, catwalklardan, bütün moda tasarımcılarından esinlenerek günün trendleri, renkleri, modası nedir ona göre tasarımlar hazırlıyoruz. Bunu kumaşlara döküyoruz, içlerinden seçiyoruz, elemasyon yapıyoruz, beğendiklerimiz oluyor, koleksiyona katıyoruz ve daha ileride kullanmak için Biriktiriyoruz, devamlı kullanıyoruz. Bu şekilde de koleksiyonumuzu yapıyoruz. Bütün sezon, 4 sezon olarak yaza giriş, yaz, kışa giriş, kış olarak her sene bu şekilde koleksiyonlarımızı yapıyoruz. Devamlı güncelliyoruz.
Tasarım ekibi tarafından oluşturulan desenler, baskı tekniklerine, kumaş türüne ve üretim hızına göre yeniden ele alınıyor. Çünkü her desen her makinede aynı sonucu vermez. Bu aşamada yapılan her ayar, baskı sırasında yaşanabilecek hataların önüne geçer.
Bu tasarım bölümünde bu renklerde, bu motiflerde modaya uygun olduğu için hazırlanıyor, kumaşa basılıyor. Fakat bu bir fotoğraf baskı mantığı da düşünün. Fotoğraf mantığı baskısında rotasyonda baskı yapamıyoruz. Sadece dijitalde baskı yapabiliyoruz. Amacımız burada kaç tane renk görüyorsanız 10-12 rengi açmayacak şekilde Photoshop'ta renk ayrımı yapmak. Renk ayrımından sonra arkadaşlar her verdiğimiz renk sayfasına renk veriyorlar.
Desen dairesinin yaptığı tasarımları kanallara ayrılmış halini ya da dijital halini biz renklendiriyoruz. İlk etapta renklendirdiğimiz desenleri dijitalde koleksiyon yaparak müşterilerimize sunuyoruz. Daha sonrasında gelen numune talepleriyle dijital basıyoruz. Çoğaltmalarını yapıyoruz müşterilerimizin. Ondan sonra da imalat aşamasına giriyoruz. Bizim sezon renklerimiz var. Mesela şu anda 2027 yazı yapıyoruz. O renkleri girerek palaskalardan aynı birebir renkleri tutturarak varyantlar yapıyoruz. Bizden renklendiren ürünler imalata girecek aşamaya geliyor. Müşteriler koleksiyonlarını yapıyorlar, siparişlerini veriyorlar. Sonra onlar tekrardan bize geri geliyor. Biz tekrardan renklendiriyoruz.
Bir sürü varyasyonlar oluşturuyoruz. Kartele haline getiriyoruz. Müşterilerimize sunuyoruz. Müşterilerimiz bunlara bakıyor, beğeniyor. İçlerinden diyor ki ben şu varyasyonu beğendim. Bundan sipariş geçmek istiyorum. Kumaş şablon çekimine, rotasyon baskıya uygunsa eğer rotasyon şablona çekiyoruz. Palaskalar yardımıyla gerçek kumaş üzerinde bunların renklerini tutturuyoruz kumaş üzerinde. Daha sonra müşterimize tekrar onaya gönderiyoruz. Üretime geçebilirsiniz derse eğer varyantı üretmeye başlıyoruz. Her desenin bir kalıbı var. Röntgeni var kısacası. Her renk bir röntgenden oluşuyor. Biz bu desenleri tek tek çiziyoruz, çizdirtiyoruz. Her birinin filmi alınıyor. Daha sonra bu filmler birleştiriliyor. Bu filmlere de biz tek tek renk veriyoruz. Hepsinin birleşmiş hali kumaş oluyor.
Emprime kumaş üretimi sadece boya uygulamak değildir. Doğru kumaş, doğru desen ve doğru teknolojiyle kusursuz bir uyum yakalamaktır. Tesise giren kumaşlar, kalite ve yüzey kontrolünden geçirildikten sonra üretimin ilk aşaması olan ön terbiye ve hazırlık süreçlerine alınıyor. Amaç, kumaşı baskıya hazır hale getirmek, yüzey pürüzlerini gidermek ve boyayı eşit kabul edecek altyapıyı oluşturmak.
Burası fabrikamızın düz boya, terbiye ve finish olarak adlandırdığımız apre bölümü. Burada müşteri istekleri doğrultusunda kumaşların ön hazırlığı, baskı ön hazırlığı, baskı işlemi bittikten sonra da finish işlemi dediğimiz en son adımları, kalite kontrolü önceki işlemleri yapılıyor. Ön terbiye dediğimiz aslına bakarsanız kumaşın üzerindeki safsızlıkların uzaklaştırılması, baskıya ve düz boyaya hazır hale gelmesini sağladığımız işlemler yapılıyor. Yani yüzey aktif maddelerle, yardımcı kimyasallarla kumaşın üzerinde gelen doğal safsızlıkların ve dokumalardan gelen yağların, vaksların uzaklaştırılıp düzgün boya ve baskı işleminin yapılmasını hedefleyen ön terbiye bölümündeyiz şu anda.
Yıkama, apre ve sabitleme işlemlerinden geçirilen kumaşlar baskı hattına doğru ilerliyor. Şimdi desenin kumaşla buluştuğu ana geliyoruz.
Burada rotasyon baskı sorumlusu olarak, şefi olarak çalışıyorum. Ön terbiyeden gelen baskı altı hazırlanan kumaşları biz burada tek kalıp ve 12 kalıp olmak üzere ikisinin arasında çeşitli desenleri o kalıplarda üretimini yapıyoruz. Bu dijital baskıdan daha farklı olan, daha manuel olarak çalışılan bir insan gücüyle çalışılan bir makinamız. Pompadan çekilen boyalar şablonun içine gidiyor. Şablonun içinden baskı sağlıyoruz. Dijital baskı gibi çok elektronik bir ortam değil, ortamda çalışmıyoruz yani. Baskı kalitemiz bizim dijital desenlere göre daha kaba oluyor. Buradan çıkan ürünlerimiz boyalar makinenin üstünde, boya kumaşın üstünde sabitlenmesi için buharlama makinesine gidiyor. 102 derecede buharlanıyor. Boyalar kumaşın üstünde sabitleniyor. Sabitlendikten sonra da yıkamaya gidiyor. Yıkandıktan sonra ramdan kuruma işlemiyle beraber apresi veriliyor. Sevkiyata teslim ediliyor. Burada çalıştığımız ürünler örme ürünler. Örme ve daha çok bayanları, bayan giyim üzerine çalışılan ürünler.
Baskı aşaması, kumaşın kaderinin belirlendiği noktadır. Desenin netliği, renk doygunluğu ve tekrar hassasiyeti işte bu hatta ortaya çıkıyor. Bilgisayar kontrollü sistemler sayesinde ise renkler mikron seviyesinde kumaşa aktarılıyor.
Dijital baskı makinesinde burada alanda baskı yapıyoruz. Bu baskılar bize varyant kısmından geliyor. Makinayla günlük belli bir miktar üretim yapıyoruz müşterinin talebine göre. Tamamen elektronik bir sistem. Deseni elektronik olarak ekranda yükleyip makineye gönderiyoruz. Gönderdiğimiz bu işi makine kabul edip belli miktarda siparişini girip ona göre baskısını yapıyoruz. Belli bir renk şeyi yok. Ne rengi isterseniz o rengi basabiliyorsunuz. Aynı zamanda desen, motif ve görüntü olarak da görsel olarak resim bile yükleyip basabiliyorsunuz.
Şimdi kumaş istenilen karakteri kazanmaya başlıyor. Baskısı tamamlanan kumaşlar renk sabitleme, buhar ve yıkama işlemleriyle kalıcı hale getiriliyor. Her desen, her renk geçişi kumaşın üzerinde kendine özgü bir imza bırakıyor.
Baskıdan sonra yapılan işlem kumaşın üzerindeki artık dediğimiz fikse olmayan ölü boyanın uzaklaştırılmasını hedefleyen son işlemler dediğimiz ağır işlemler, finish işlemleri gerçekleştiriliyor. Önce yıkaması, sonrasında da istenilen boyutlarda, istenilen desen ölçülerinde finish işleminin en ve gramajda yapılmasını sağlıyoruz. Kumaşın, baskı yapılan kumaşın cinsine göre reaktif grup dediğimiz pamuk, viskon türevlerinde farklı derecelerde, polyester grubu dediğimiz sentetik elyaflarda farklı derecelerde yıkama işlemi gerçekleştiriyoruz. Burada kontünü sistem olarak ilerliyor. Halat formda açık en olarak girip halat formda devam ediyor. Tekrar açık en olarak da işlemi bitiyor. Yani kumaş baskıda gördüğümüz gibi açık en olarak giriyor. Halat formunda kabinlerde işlemini devam ettiriyor. En sonunda da finish işlemini yapabilmemiz için gene halat olarak serüvenini devam ettiriyor.
Bu noktadan sonra üretim yalnızca teknik bir süreç olmaktan çıkıyor. Kumaş estetikle buluşuyor, dokusuyla fark yaratıyor ve koleksiyonların bir parçası olmaya hazırlanıyor. Şimdi kalite ve estetiğin son kez buluştuğu noktadayız. Kumaşlar son kontrol ve yüzey inceleme aşamasına alınıyor.
Firmamıza giren kumaşların ilk başta kumaş standartlarına, daha sonra da müşteri standartlarına uyup uymadığını kontrol eden bir birimiz. Buradaki asıl amacımız müşterinin elde ettiği değerlerle bizim laboratuvardaki değerlerin birebir örtüşmesini istiyoruz. Bu da bizim işletmemizle müşteri arasındaki güven bağını oluşturan bir birim aslında burası. Sadece finalde değil, ham kumaş firmaya girdikten itibaren ön işlemli ve finalde baskılı halinde müşteriye gitmeden önceki kumaşlarda biz bütün testleri yapıyoruz. Ne gibi testler yapıyoruz? İlk başta en çok önem verdiğimiz boyutsal stabilite dediğimiz, yıkandıktan sonra kumaş ne kadar çekiyor, ne kadar topluyor. Nihai kullanıcıya ürün ulaştıktan sonra Ne kadar çekiyor ve ne gibi sorunlarla karşılaşabiliyor? Biz bunları öngörü yapmaya çalışıyoruz. Bu öngörüleri de müşteriye gitmeden önce değil ya da kullanıcıya gitmeden önce değil, daha kumaş fabrikamızdayken biz burada görmeye çalışıyoruz. Bunu hedefliyoruz. Tabii ki çok ayrıntılı testleri burada yapamıyoruz ama müşterinin taleplerine göre biz harici laboratuvarlarda da bunların sağlamasını yapıyoruz. Aylık korelasyon testlerimiz oluyor. Bizim laboratuvarın test sonuçlarıyla dışarıda akredite bir laboratuvarın sonuçları birbirlerine uyuşuyor mu diye her ay korelasyon testine gönderiyoruz. Ve bunların birbirlerine uyuşması da bizim için çok önemli. Aylık kontrollerini yapıyoruz. Sürtme testleri yapıyoruz ya da şöyle siyah bir kumaşta bir kıyafet giydiniz, terlediniz ve koltuğunuz altında bir leke gözüktü. Bunu hiçbir kullanıcı yaşamak istemez. Biz bunu önden görmek istiyoruz. Ya da siyah bir pantolon giydiniz, üstünüzde beyaz bir tişört var, sürtünerek beyaz tişörtünüz siyah bir renge büründü. Bunu da öngörüp işletmede bunu nasıl önüne geçebilirim? İşletmede hangi aşamada buna sebebiyet verebiliyor, neyi eksik yaptık, neyi yanlış yaptık gibi çözümlemelere gidiyoruz aslında biz burada. %90, 99'unda diyelim renk konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Biz her üretimin testlerini mutlaka yapıyoruz. Risk olsun ya da olmasın. Zaten bizim burada ön işlemli kumaşlarda biz risk görüyorsak şayet daha mal basılmadan önce işletmeyi mutlaka uyarıyoruz. Mutlaka rengini baskıcı uyarır. Basan kişi bunun rengi çok koyu, bunu mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. Ya da biz kumaşın ön işleminde çekmezlikle alakalı en ufak bir şüphemiz olduğunda bile mutlaka üretime bilgilendirme yapıyoruz ki çünkü kumaş basılırsa ve yanlış basılırsa koca bir kumaş çöp oluyor. Müşteriye hatalı bir kumaş burada göndermiyoruz. Biz bir kumaşa okey veriyorsak biz o malın arkasındayız diye kumaşı gönderiyoruz çünkü.
Kusursuzluğu onaylanan kumaşlar rulo haline getiriliyor ve sevkiyata hazır hale geliyor.
Burada ürünler işletmeden geliyor. Terbiye işlemleri yapılmış, baskı işlemleri bitmiş şekilde sevkiyat bölümüne, kalite kontrol sevkiyat bölümüne geliyor. Burada kalite kontrol işlemleri yapılıyor. Varsa bir hata tespit yapılıyor. Yok ise sevke hazır hale getirilip sevk ediliyor buradan direkt.
Artık göz alıcı kumaşlar moda markaları ve global alıcılar için yola çıkmaya hazır.
Baskısı tamamlanan ve kalite kontrolünden geçen kumaşlar, bir sonraki aşamada sunum ve satış için kartelalara dönüştürülüyor.
Showroomlarımıza, fuarlarımıza bunları hazırlayıp sunum için gönderiyoruz. Müşterilerimiz de fuarlarda ve showroomlarda bunları gördüğünde bizden talep ediyorlar. Biz de onları beğendiği desenleri gönderimini sağlıyoruz.
Her kartela, desen örnekleri, renk numaraları ve kumaşın dokusal özelliklerini içeriyor. Böylece üretimden çıkan her kumaş, müşteriye net ve doğru bir şekilde sunulmuş oluyor. Bugün tekstil sektöründe üretim yalnızca desen ve hızla değil, doğaya ve geleceğe duyulan sorumlulukla da ölçülüyor. Çünkü sürdürülebilirlik bir tercih değil, üretimin de ayrılmaz bir parçası.
Kalite standartlarına, uluslararası kalite standartlarına uygun, izlenebilir ve sürdürülebilirlik çevresini ele alarak işler yapmaktayız. Ve ben de bu süreçte belgelendirme, sertifikalandırma, bunlara örnek olarak GOTS, OCS, GRS, RCS gibi sertifikalarımız mevcut. Okotex'e uygun üretimler yapmaktayız. Ayrıca her sene çevresel ve kimyasal dünyaya, çevreye zarar vermediğimizi doğrulandırma şeklinde doğrulamalarımız mevcut. Denetlemeler geçiriyoruz ve bu doğrulamalarda skorlarımız gayet iyi gidiyor. Ayrıca Lenzing gibi, Birla gibi direkt olarak organik üretim yapan ve organik üretim elyaflarından üretilmiş olan elyafları kullanarak müşterilerimize direkt olarak bunu ispatlayacak şekilde belgelendirme ve sertifikalandırma yapıyoruz. HİK-FEM doğrulaması da direkt olarak HİK üzerinde çevresel ve sürdürülebilirlik kısmında kimyasalları kanıtladığımız bir platform. Bu platformda da diyoruz ki ben her ay ne kadar tüketim, kimyasalda ne kadar tüketim yaptım ve bu tükettiğim kimyasalların ne kadar level 3 seviyesinde, yani tamamen dünyaya, çevreye kullanabilecek standartında %100 üzerinden %98'ler, %99'lar ya da mesela izlenebilir olmayan bazı kimyasallar ya da şeffaf olmayan MSDS'ler var mı? Bu bir check ediliyor. Sonrasında ben bunlarla birlikte bu kadar üretim yaptım, bu kadar sevkiyat yaptım, bu kadar enerji kullandım diye bunları ispatlıyorum. Bir bilinç olarak, bir politika olarak, direkt olarak bir farkındalık olarak çevreye, bütün çalışanlarımız dahil elimizden geldiğinin fazlasını göstererek, sürdürülebilir şekilde atıklarımızı ayrıştırarak, sertifikalarımızı zamanında ve takip ederek, izlenebilirliğimizi ve şeffaflığımızı göstererek direkt olarak bu şekilde üretimler yapmak için elimizden geleni fazlasını yapıyoruz.
Türkiye'de üretilen emprime kumaşlar Avrupa'dan Amerika'ya, Orta Doğu'dan Asya'ya geniş bir coğrafyada tercih ediliyor. Yüksek üretim kapasitesi, ileri baskı teknolojileri ve tasarım gücü Türk tekstilini dünya sahnesinde öne çıkarıyor.
Ürettiğimiz kumaşların hepsi ya direkt ya indirekt olarak yurt dışına gitmekte. İndirekt demek yurt içindeki ihracatçı konfeksiyoncuya satış, direkt de direkt kumaş ihracatı olarak satış olarak devam ediyor.
Ham bir kumaşın renk, desen ve teknolojiyle değerli bir ürüne dönüşmesine tanıklık ettik. Bu yolculuk Türkiye'nin üretim gücünün, yaratıcılığının ve mühendislik kabiliyetinin güçlü bir yansıması. Üretim hattında bu hafta emprime kumaşın üretim yolculuğunu inceledik. Gelecek bölümde yine Türkiye'nin dört bir yanından üretimin izini sürmeye devam edeceğiz. Türkiye'nin üretim hattında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gelecek hafta yine yerli üretimin gücünü, emeğin izini ve teknolojinin kalbini ekranlarınıza taşımaya devam edeceğiz. Haftaya yeni bir bölümde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.